İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız, alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar, belki rezidans, otel vesaire.
Değerli arkadaşlar, buradayız. Çok görkemliyiz.
Kesilen 5-10 tane ağaç meselesi değildir, ideoloji.
Doğayı ve çevreyi seviyorum ve bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum.
Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Herhalde ben bunun iznini gidip de bu birkaç tane çapulcudan da alacak değilim.
Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip tahrik etmesine
Bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım.
Ben öğrenciyim. Toprağımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Ondan sonra özgürlüklerimize sahip çıkmak istiyoruz.
Ben özgürüm ve bu yüzden buradayım. Ben yeşili seviyorum ve bu yüzden buradayım. Ben gayle, eşcinselle hiçbir şeye karşı değilim. Herkesin hayatına saygı gösteriyorum ve bu yüzden buradayım. Ben herkesin hayatına saygı gösteriyorum. Sağı, solu, Kürdü, Ermenisi, Alevisi hiçbir şey benim için önemli değil. Herkesin sadece özgür ve ferah içinde yaşamasını istiyorum. Bu yüzden buradayım.
AKM yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını da bir